Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi beş Ağustos Çarşamba Elazığ programıyla bir aradayız. Elazığ'da yedi tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat yedide de Elazığ'ın altılısı başlamış olacak. Ben de yine program yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Elazığ programı için değerlendirmeye çalışalım. Elazığ programı akşam koşacak. Gündüzünde ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda yine paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar İstanbul, akşam ise Elazığ koşacak. Elazığ'ın da altılısı ikinci koşuyla beraber saat yedide arkadaşlar başlamış olacak. Handikap on üç bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için on bir tane safkan izleyeceğiz. E, ben bu grup için gruptan biraz daha kaliteli gördüm ve kolay kazanmasını beklediğim bir numaralı Hakkı Dayı Musa Baran Çakmak idaresinde kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Safkan dediğim gibi ekürü avantajı da var. Oldukça etkin yarışlar yapıyor. Son yarışını ben çok beğendim zaten. E, böyle vasat bir grubu yakalamış olan Safkan'dan ben etkin bir yarış geleceğini ve kalitesinin altında bulduğum grupta kolay kazanmasını bekliyorum. Gün ilk ayağında bir numaralı Hakkı Dayı dediğim gibi ekürüsü olan Graskarov'la beraber etkin bir yarış yaparak kolay kazanır diye düşünüyorum. Ben günün ilk ayağında risk edilebilir konumda görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı iki bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için ise günün arkadaşlar on yedi tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün ikinci ayağı. Burada da aslında özellikle yedi numaralı Zabunhan'ın ben böyle bir grupta böyle bir mesafede son yarışlarını gösterdiği performansla beraber oldukça etkin görüyorum. Çok da uygun bir kilo yakalamış Safkan. Ben bu kiloyu da değerlendireceğini düşünüyorum. Bir start çekmiş. Bunun avantajıyla beraber Apranti idaresinde katılacağı bu koşuda bu kadar uygun kiloyu bulan Safkan'ın sevdiği mesafede katılacağı bu koşuda ben çok etkin bir yarışını izleriz. Kazanma şansının da oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. yedi numaralı Zabunhan arkadaşlar dediğim gibi burada özellikle ön planda değerlendirilmesinin gerek gördüğüm safkanlardan ilki olacak. Rakibhanesinde ise iki numaralı Osmaniye çocuğu ilerlemiş yaşına rağmen böyle mesafeleri seven Safkan son iki startını beklentinin altında koşsa da böyle bir grupta Müslüm Can Polat idaresine katılacağı bu koşu için ben iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Yine grubu oldukça müsait gözüküyor Safkan'a. Etkin bir yarış yapacaktır. Dediğim gibi ilerlemiş yaşıyla beraber böyle gruplarda tecrübesini gösterebilecek bir Safkan özellikle yine değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Özellikle yedi rakibhanesinde ise iki numaralı Safkan'ı ön planda değerlendirebiliriz. Burada sürpriz arama noktasında ise özellikle yarış içinde takip edeceğim safkanlar olan üç numara Rehan, son startını ölçü almıyorum. Safkan'ın sonundan bir önceki yarış oldukça başarılıydı. Son startı beklentinin altında koştu ama yine de burada denenebilir gibi gözüküyor. Yine dört numara The France bu tarz gruplarda etkin yarış yapabilir. Safkan son yarışların beklentinin çok altında yarışlar sergilese de ben yine de sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar gün ikinci ayağı için. Özellikle yedi, rakibhanesinde iki, sürpriz arama noktasında ise üç ve dört numaralı safkanlar arkadaşlar ikinci ayakta biraz daha ön planda değerlendirebileceğimiz safkanlar olarak gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu koşacak ki dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz metre mesafe kum yarışını izleyeceğiz. on üç tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün üçüncü ayağı. Günün bu ayağı için ise özellikle tabii ben özellikle burada on numaralı Kılavuz Ağası'nın ekürüsüyle beraber iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. E, safkanın zaten kalitesini bildiğin gibi önemli bir safkan. Uzun süredir kötü yarışlar sergiliyordu. İlk defa son yarışında biraz kıpırdandığını gördüm. E, ben bu safkandan etkin yarışlar geleceğini düşünüyorum artık. Özellikle bu kadar uygun kiloyla beraber start alacağı bu koşuda ekürüsüyle beraber iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. on numaralı Kılavuz Ağası benim özellikle şans vereceğim safkan olacak. Son startın ölçü almadığım yedi numaralı Mengü Alp çok istikrarlı yarışlar sergileyen safkanın ben açıkçası son yarışını kazanmasını bekliyordum ama yine etkin bir yarış yapsa da tabela içinde kendine yer bulsa da kazanabilecek koşu yapamadı. Bugün için burada yine iyi bir koşu sergileyecektir. Kesinlikle şans verilmeli. beş numaralı Hacivat yine etkin yarış yapabilecek kalitede bir safkan. Böyle gruplarda her zaman için kullanmalı diye düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar yine günün bu ayağında sekiz numaralı Gülçin Hanım'ı ben kuponumda şans vermeye çalışacağım bir diğer safkan olacak. Özellikle on ve yedi numaralı safkanların bir tık geri planda ise arkadaşlar beş ve sekiz numaralı safkanlara da şans verilecek bir ayak olarak gözüküyor günün üçüncü ayağı. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. sekiz tane safkanı start alacağı bir koşu olacak ki günün bu ayağı içinde özellikle ben yine bir numaralı Karaeski çok etkin bir safkan, katıldığı beş yarışın için ikisini kazanıp ikisi de ikincilikle ayrıldı ki geçildiği yarışlarında iki tanesi yanlış hatırlamıyorsam yine kendi ekürüsüne geçildiği yarışlar yakın araydı. Neredeyse safkanın kötü yarışı yok. Her yarışını iyi koşabilen çok yetenekli bir safkandan bahsediyoruz. İsa Akyavuz idaresinde yine böyle bir grupta etkin bir yarış yapacaktır. Benim çok şanslı gördüğüm safkanlardan ilki olacak bir numaralı Karaeski. Bu safkan rakibhanesinde ise Demir Nihat'ın ben yine etkin bir safkan olduğunu düşünüyorum. Özellikle Kabakum performansının fark yaratabilecek safkanlardan biri gibi gözüküyor. Kesinlikle yine şans verilmeli. Bu iki safkan bir tık önde, yani bir ve beş numaralı safkanların özellikle iyi koşacağını düşündüğüm bu ayak için yine yeri olanların iki numaralı Aktaş'ın Gülü ve dört numaralı Supernational gibi safkanların da yine geniş kuponlarda değerlendirilmesi doğru olacaktır. Yani bir ve beş öncelikli, rakip hanesinde ise iki ve dört numaralı safkanlara günün bu ayağı için arkadaşlar yine değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar günün beşinci ayağına geldiğimizde ise yine maiden bir koşu var. iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için ise on tane safkan bir araya gelecek olan bu koşu için ben bir türlü istenen performans sağlayamayan dört numaralı Ömer K'dan yine iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi istenen seviyenin altında koşuyor. İyi yarışlar sergiliyor ama yine de bir şekilde istediği performansı bir türlü sahaya yansıtamayan, daha doğrusu galoplarında veya çalışmalarında gösterdiği performansı Sahada çok göremediğimiz safkanlardan biri. Ömer Ağa yine burada muhakkak denemek lazım. Safkan'da bir kalite var. O yarışta bu yarış olabilir. Etkin bir yarış koşabilir. Ben özellikle yarışını takip edeceğim. Açıkçası da kazanma noktasında çok şanslı gördüğüm safkanlardan ilki olacak dört numaralı Ömer Ağa. Bu safkan rakibhanesinde ise beş numaralı Tüpçü son startlarıyla beraber kendini bulan bir safkan Necmi Altın idaresinde bence denenmeli ve son olarak da yine sekiz numaralı Roy Spicer, bir genel kuart temsilcisi olan safkan son ikinciliği bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Ben yine şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Yani günün beşinci ayağında arkadaşlar özellikle dört numaralı safkandan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise beş ve sekiz numaralı safkanlara şans verilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise şart düş bir koşu koşacak ki dişler arası olacak bu koşu üç yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getiriyor. Yine günün kalabalık koşularından biri on sekiz tane arkadaşlar safkanın start alacağı bir koşu olacak. İlk şansı ben her ne kadar uzun bir arası olsa da galoplarında iyi yarışlarını gördüğüm on sekiz numaralı Faraşin'in ben ekürüsüyle beraber değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Safkan'ın bir yıllık bir arası var. E, ama bu grupta aslında çok da zorlayıcı bir grup değil. O yüzden ben Safkan'ın araya rağmen galoplarında özellikle takip ettiğim safkanlardan biri iyi koşacağını düşünüyorum. Ben burada dediğim gibi e, bu kalabalık grupta on sekiz numaralı Safkan'a şans vermemiz doğru olacak gibi gözüküyor. Bu Safkan'ın rakibhanesinde dokuz numaralı Prenses Selin'den iyi bir koşu gelecektir. Yine denenmeli. on üç numaralı Magic Marak, e, My Apple of A arkadaşlar Necmi Altın idaresinde yine iyi koşacaktır. on üç numaralı Safkan'dan bahsediyorum. Yine on dört numaralı Aurora. E, Aurora bilindiği gibi yine uzun bir arası var. Safkan daha önce çok sert ve önemli rakipleri yanında çok iyi yarışlar sergilemişti. Sonra beklentinin biraz altında kaldı. Uzun da bir arası var yine. Ama yine de böyle bir grupta ben şans verilmesinin gerek gördüğüm bir diğer safkan konumunda olacak. on dört numaralı Aurora arkadaşlar. Arkadaşlar günün son ayağı için uzun ara verse de on sekiz numaralı Faraşin diyorum. Rakibhanesinde bu safkana dokuz ve on üç numaralı safkanları bir tık önde daha görüyorum. Daha sonrasında ise yine on dört numaralı safkanın da şans vereceğim ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün son ayağı. Arkadaşlar benim Elazığ programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.